Gençler merhabalar. Her yerde olduğu gibi burada da karşınızdayım. <laughs> O kadar konuştuk, söyledik. Maalesef bütün dünyada var olan bu salgın ülkemizde de görülmüştür arkadaşlar. Eğitimimizin sekteye uğramaması için bu platformdan bir süre beraber olacağız. Umarım ülkemizde yaşanan bu krizi en az zararla atlatıp kısa sürede tekrar sınıflarımızda eğitimimize sağlıklı bir şekilde devam ederiz. Bu kriz zamanını evlerimizde ders çalışarak fırsata çevirebiliriz. Bu konuda sizlere güvenim tam. Arkadaşlar en son biliyorsunuz ki biz kimya zümresi olarak asit baz konusuna kadar gelmiştik. İki konumuz kalmıştı. Asit baz ve KÇÇ konusu diye. Şu an asit baz konusunu anlatacağım. Şimdi sizlerden şöyle bir soru geliyor. Hocam işte Milli Eğitim Bakanı bize geldiğimiz yere kadar sorumluyuz falan tarzı bir, tabii açıklamalar daha net değil ama en azından o şekilde bir açıklama oldu. Ama unutmayın ki bu 11. sınıf konusu. 11. sınıf konusu olduğu için evet arkadaşlar siz bu konudan sorumlusunuz. O yüzden şimdi birazcık detaylı bir şekilde konuyu anlatacağım size. Çünkü yüz yüze iletişim tabii ki de çok daha farklı olduğu için aklınıza soru kalmasın diye çok detaylı bir şekilde zaten sizlerle beraber konuyu işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sulu çözeltilerde asit baz dengesini işleyeceğiz. Asit baz tanımlarıyla hemen başlayalım. Arrhenius amcanızla başlayacağım. Arrhenius amcanızı zaten hatırlayacaksınız. 10. sınıf konunuzda asit bazlar konusunda görmüşsünüzdür, hatırlıyorsunuzdur diye umuyorum. Ama tabii ki ben yine söyleyeceğim. Aslında bildiğimiz bir tanım, suda çözündüğünde ortama hidrojen ya da hidronyum iyonu verene biz asit diyeceğiz. Öğrenci genelde şu soruyu soruyor. Hocam bu ikisi aynı şey mi? Evet arkadaşlar, ikisi aynı şeydir. Sırf kolaylık olsun diye biz kimi kullanıyoruz? Hidrojeni genelde kullanıyoruz ama hidronyum da verdiğinde yanlış bir ifade değildir. Suda çözündüğünde arkadaşlar ortama OH iyonu veren maddeye de biz baz diyeceğiz. Hemen şöyle bir tane soruyla pekiştirelim arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisi Arrhenius'e göre asit özelliği gösterir? Şimdi sorunun cevabına gidebilmemiz için önce ne yapmamız gerekiyor? İyonlarını ayrıştırmamız gerekiyor sevgili gençler. Sodyum hidroksit hemen iyonlarını ayrıştırdığımızda bakıyoruz ki sodyum artı OH iyonunu verdi. OH iyonu veriyorsa neydi sevgili gençler cevabımız? Bazdı. Bizden eğer baz istenseydi evet cevabımız A olurdu ama bizden bazı istemiyor, asit istiyor. O yüzden B şıkkına geldiğimizde C2H5OH, her gördüğünüz OH tabii ki de bir baz değildir. Bu bir alkoldü hatırlıyorsanız. Alkollerde moleküler çözünme oluyordu. Yani iyonlarına ayrışmıyordu. Şu şekilde tekrar yazıyoruz. Asetik asit dediğimiz arkadaşlar CH3O. Yine sizi uyarmıştım özellikle. Burada OH gördüğünüzde hemen atlamayın. Bu bir baz değildir. Sudaki çözülme denklemine bakıyoruz. Suda çözündüğünde ne verdiği?
Hidrojen verdi sevgili gençler. Hidrojen verdiği için de bizim zaten aradığımız cevap da C şıkkı ama biz yine de D şıkkına da bakalım. Hatırlıyorsanız ben size demiştim ki hemen hatırlayacak olanlar olacak illaki. NH3 bir bazdır. Bunu bilmeyen bir kazdır. Meşhur ZS şifreleri yine devreye giriyor gördüğünüz gibi. NH3 arkadaşlar neden bir bazdır? Çünkü suda çözündüğünde ne verdi? OH iyonunu vermiş oldu. E şıkkına baktığınızda sevgili gençler bu da yine moleküler bir çözünmedir. O yüzden bu da iyonlarına zaten ayrışmıyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lowry Bronsted tanımı arkadaşlar. İkinci amcalarınız olan, amcalarınız diyorum fark ettiyseniz. Lowry ve Bronsted amcalarınız yememişler, içmemişler, kafa kafaya vermişler. Sizin için asit baz tanımı bulmuşlar. Sevgili gençler, burada da bize diyor ki Lowry Bronsted amcalarınız asit diyor hidrojen iyonu yani diğer deyişle proton veren. Baz ise diyor hidrojen iyonu yani proton alan maddedir. Öğrenciler genelde burada proton kelimesine takılıyor. Hocam ne alaka protonla diyor. Şöyle hemen tabii ki ZS imdadınıza yetişiyor. Onun da şöyle bir açıklamasını yapayım ki <clears throat> en azından ezberleyerek gitmeyelim. Bir şeylerin neyin nereden geldiğini bilirsek işimiz daha kolay olacak. Bildiğiniz üzere arkadaşlar hidrojen dediğimiz kütle numarası 1, atom numarası da 1'dir. Burada nötronu yoktur. Hidrojen yüksüz haldeyken bir proton ve bir elektronu vardır. Hidrojen elementi artı bir yüklü hale geçtiğinde elektronu da vermiş olur sevgili gençler. Geride bir protonu kalır. Bu nedenle hidrojen iyonuna proton da denilmektedir sevgili gençler. Burada en önemli yere geleceğiz. Konjuge asit baz çifti dediğimiz ya da diğer bir deyişle eşlenik dediğimiz. Normal tanımda işte diyoruz ki aralarında hidrojen kadar fark olan asit baz çiftini ama biraz daha sizin dilinizle söyleyecek olursak sevgili gençler şöyle diyoruz. Burada tabii ki önce hangi tarafta asit hangi tarafta baz var onu belirlememiz gerekiyor. Şimdi burada sevgili gençler şu taraftan başlayacak olursak biz burada diyoruz ki şu taraf arkadaşlar burada hidrojen iyonu olduğu için ben buna asit diyeceğim. Burada en önemlisi su sevgili gençler. Su birazcık iki yüzlüdür. Asite karşı baz, baza karşı da asit gibi davranır. Burada asit olduğuna göre o zaman bu adam kim gibi davranacaktır? Baz. Şimdi geleceğiz sevgili gençler konjuge asit baz dediğimiz olay. Yıllarca aslında bunu sordular, sormaya da devam ediyorlar. Belki bu sene de sorarlar, belli olmaz tabii ki. Asit dediğimiz arkadaşlar buradan şunu söylüyoruz. Eğer asitten ben bir tane hidrojen koparırsam, bakın bir tane hidrojen koparırsam onun neyini oluşturacağım sevgili gençler? Konjuge bazını oluşturacağım.
Eğer ki ben baza bir tane o kopardığım hidrojeni baza eklersem ne oluşturacağım? Konjuge asidi oluşturacağım sevgili gençler. Asitten hidrojen koparırsam konjuge bazı, baza ise hidrojen eklersem ne oluşturacağım sevgili gençler? Konjuge asidi diyeceğim. Hemen devam edelim sevgili gençler. Yine şöyle bir örneğimiz var. <clears throat> Şimdi sevgili gençler, burada da yine tabii ki hemen aklımıza ne geliyor? Hocamız demişti dersiniz. NH3 bir bazdır, bunu bilmeyen kazdır dedim sevgili gençler. O zaman bunu görür görmez hemen ne diyeceğim? Baz diyeceğim tabii ki. Su yine karşısında bazın karşısında ne gibi davranacak? Asit gibi davranacak. Şurada şöyle bazen sorularda karşınıza gelir diye. İleri yönde, yani şu tarafta baktığımızda <clears throat> NH3 dediğimiz nedir? Bazdır. H2O da zaten asit özelliği göstermektedir arkadaşlar. Şimdi o zaman ben buraya geldiğimde bazdan ben proton eklersem baza bakın eklediğini görüyorum. O zaman bu ne olacaktır? Benim konjuge asidim olacaktır. Bu tarafa da ben hidrojen çektiğimde onun ne olacaktır? Konjuge bazı olacaktır. Ha, mesela geri yönde gelmiş olsaydık biz burada. Geri yönde bakacak olursak arkadaşlar şurası mesela <clears throat> yine NH4 burada ne yapıyor? Şu taraftan gelecek olursak hidrojen kaybettiğini görebiliriz. Yani asit olduğunu o şekilde de anlamış oluruz. Sevgili gençler, diğer bir tanımımız olan Lewis asit baz tanımı. Bunları lütfen karıştırmayalım. Burada da asit dediğimiz elektron çifti alan madde. Şuradaki A'lardan aklınıza tutabilirsiniz. Baz ise arkadaşlar elektron çifti veren madde ise biz ne diyeceğiz? Baz diyeceğiz sevgili gençler. Şimdi burada hemen şöyle bir örnek yazdım. NH3 dediğimiz biliyorsunuz ki biz bunun Lewis gösterimini yaparken şurada tepede iki tane nokta kalıyordu. Biz bunlara işte ne diyoruz? Ortaklanmamış elektron çifti ya da diğer bir deyişle serbest elektron çifti dediğimiz. Buradaki serbest elektron çifti verdiği için Lewis bazı olacaktır. Ama şuradaki hidrojen de orada gelen noktaları ne yapacak? Yani serbest elektron çiftini kendine alacak. Böylelikle ne olacak arkadaşlar? Bizim asit baz tanımımız tamamlanmış olacak. Anlaşabilen asit bazlar kuvvetlidir ve tek yönlü ok ile gösteriyoruz. Dikkat edelim buraya. Suda çok az iyonlaşabilen asit bazlar ise zayıftır. Çift yönlü ok ile gösteriyoruz. Burada zaten üstünde bayağı duracağım. Onlara tekrar bir geleceğim arkadaşlar. Şimdi asit bazların kuvvetini karşılaştıracağız ama önce hemen şunları daha sonra tekrar vereceğim ama böyle sorularda giriş kısmında bu tarz sorularla karşılaşacaksınız diye önce onları bir söyleyeceğim. Asitlik kuvveti Ka. Ka dediğimiz asitlik sabitidir arkadaşlar.
Bazlık kuvveti ise Kb ile gösterilir. Ka değeri büyük olan asit diğerlerine göre kuvvetlidir. Yani Ka değeriniz ne kadar büyükse sizin asitliğiniz ne olacaktır? O kadar kuvvetli olacaktır. Mesela soru gelecek sevgili gençler. Sana atıyorum ki şurada hidrojen florürle hidrojen siyanürü verecek. Gelip bunları karşılaştırın diyecek. Bunların karşılaştırmasında neye bakacağım? Bunların Ka değerlerine. Ka değerlerine baktığımda sevgili gençler burada neyi görüyorum? HF'nin Ka değerinin daha büyük olduğunu görüyorum. Dolayısıyla Ka değeri daha büyük olduğu için ne olacaktır? HF, H siyanürden ne olacak? Daha kuvvetli olacaktır. Aynısı tabii ki baz için de geçerli. Yani K bazlık arttıkça yine aynı şekilde ne olacaktır? Bazlık kuvveti artacaktır şeklinde ifade ediyoruz sevgili gençler. Hemen gelelim asitlerin kuvvetleriyle devam edelim yine. <clears throat> Bunları zaten hatırlayacaksınız. Bunları aslında defalarca sınıflarda söyledim. Hepiniz artık bence bunları biliyorsunuz ama tabii siz ısrarla biz unuttuk diyeceksiniz. Ama ben yine söyleyeyim sevgili gençler. Halojenli asitlerin kuvvetini söylemiştim size. Dedik ki biliyorsunuz ki hatta şöyle şifre vermiştim. Flör klorun burnunu ısırıp attı. Biliyorsunuz ki biz ya asarız ya keseriz gibi şifrelerimiz vardı ne yazık ki. Flör klorun burnunu ısırıp attı dediklerimizde arkadaşlar aşağı doğru hatırlayacaksınız elektronegativite azalıyordu. Atom çapı ne oluyordu? Artıyordu. Asitlik ne oluyordu sevgili gençler? Artıyordu. Burada bilmeniz gereken en kuvvetlisi HI, sonra HBr, HCl, tabi böyle okumuyorsunuz. Hidrojen iyodür, hidrojen bromür, hidrojen klorür ve hidrojen florür şeklinde. En zayıf asidimiz kimdi burada? Hidrojen florürdü sevgili gençler. Oksiasitlerin asitlik kuvvetine geldiğimizde yapısında oksijen bulunan asitlere sevgili gençler oksiasit diyeceğiz. Şimdi oksiasitleri iki türlü inceleyeceğiz. Eğer ki aynı merkez atomlu, yani aynı merkez atomuna sahip olan oksiasitleri inceleyecek olursak arkadaşlar, aklınızda kalsın diye bunu söylüyorum ama oksijen sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar ama aslında mantığı şu gençler, biliyorsunuz ki her zaman mantığını vermeden yanayım. Burada yükseltgenme basamağına bakıyoruz. Yükseltgenme basamağına baktığınızda bura artı 1, bura eksi 2, eksi 8, 1 çıktı, eksi 7. Diğer tarafa attım, artı 7. Şuraya geldin, eksi 6, 1, burası ne olur? 6, 1 çıktı, 5 değil mi? Eksi 4, artı 1, ne oldu? Artı 3. Yani merkez atomun yükseltgenme basamağı yüksek olan asitliği daha büyük ya da sizin anlayacağınız dilde oksijen sayısı büyük olanın asitlik kuvveti daha büyük olacak. Tabii ki siz ikincisini tercih edeceksiniz haklı olarak da. Şimdi sevgili gençler, eğer merkez atomları farklıysa bu durumda ne yapacağız? Eğer merkez atomlarımız farklıysa biz merkez atomun elektronegativitesine bakacağız. Biliyorsunuz ki elektronegativite bizde oldukça önemli. Diyelim ki merkez atomlara baktım. Hop hop, bunlar farklı. Bunlar farklıysa bu sefer gençler Elektronegativiteyi bakın az önce de söyledim. Şu şekilde aşağı doğru azalıyordu değil mi? O zaman yukarı doğru ne olacaktır? Artacaktır sevgili gençler. Şimdi şuraya baktığımızda biz diyeceğiz ki o zaman klorün elektronegativitesi bromdan, o da kimden? İyottan daha yüksek. Dolayısıyla bizim asitlik kuvvetimiz de hidroklorünki, yani şununki daha büyük olur. Sonra bu, sonra bu şeklinde söyleyeceğiz sevgili gençler. Devam edeceğiz. Organik asitlerde bir de inceleyeceğiz. Yine aslında sürekli bunu söylemiştik diyorum eşofmanlı hoca gibi <laughs> ama gerçekten söylemiştim gençler. Organik kimyada organik asitlerde dedik ki COH sayısı, yani karboksili asit sayısı arttıkça asitlik kuvveti artar gençler. Karboksili asit grubu arttıkça asitlik artar. Hocam eğer karboksili asit gruplarında işte şuradaki karbonlar farklıysa bu sefer de sevgili gençler karboksili asit sayısı aynı olup karbon sayısı arttıkça asitlik kuvveti ne olacaktır? Azalacaktır. Yani karbon sayısı bizim azaldıkça, arttıkça asitlik kuvvetimiz azalacaktır şeklinde. Belli başlı genelde karşımıza çıkan zayıf asitler hidrojen florür, hidrojen siyanür, asetik asit, formik asit şeklinde ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Sevgili gençler hemen gelelim bazların kuvvetine. Bazıların kuvveti de sevgili gençler metal hidroksitlerin işte bazlı kuvveti metalin aktifliğine bağlıdır. Metalin aktifliği arttıkça bazın kuvveti ne olacak? Artacak. Hatırlayın nasıl artıyordu sevgili gençler? Şöyle ve aşağı doğru indikçe bizim metalik aktiflik artıyordu. Dolayısıyla bizim bazlı kuvveti de artacak. Şöyle hemen mesela 1A grubuna örnek vermişim. Hatırlıyorsanız 1A grubunda ne demiştim size? <clears throat> Haydarpaşa Lisesi'nin narin, nankör demeyin sakın, narin kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı şeklinde. Şimdi buradan bakın şunu aldım, şunu aldım, şunu aldım. Ben ne diyorum sevgili gençler? Aşağı doğru indikçe artıyor. O zaman burada potasyum, sodyum ve lityumu aldım. Bazlı kuvvette yine potasyum hidroksit, sodyum hidroksit ve lityum hidroksit olacak şekilde söylüyoruz. Yine belli başlı zayıf bazlarımız, özellikle tekrar vurgu yapıyorum. NH3 bir bazdır, bunu bilmeyen kazdır ve NH3 ne olacak sevgili gençler? Zayıf baz olacak. Bunu unutmayalım. Hemen geleceğim. Bunu birazdan sorularda kullanacağımız için şimdi hemen burada verdim. Asit bazların tesir değerliğine geleceğiz gençler. Suda çözündüğünde sulu ortama hidrojen iyon sayısı bizim asitin tesir değerliğini verecek. Suda çözündüğünde sulu ortama verdiği OH iyon sayısı da bazın tesir değerliğini belirleyecek sevgili gençler. Mesela diyelim ki hidrojen klorürü ben suda çözdüğümde ne oldu? Bir tane hidrojen verdim. O zaman tesir değerliği nedir? 1.
NH3 unutmayın sakın buradaki hidrojene falan aldırmayın. Suda çözdüğünüzde bir tane OH veriyor. Bir tane OH verdiği için tesir değerliği 1'dir. Mesela H3PO4 kaç tane hidrojen var burada? 3. O zaman tesir değerliği nedir? 3'tür. CH3COH dediğimiz yine sakın ola sakın ola şurada OH demeyin. Bu ne verecek arkadaşlar? Hidrojen. Kaç tane hidrojen verdi? Bir tane. O zaman tesir değerliği 1'dir. Şeklinde örneklerimizi tabii ki çoğaltabiliriz. Evet arkadaşlar, suyun otoiyonizasyonu ve pH, POH kavramlarıyla devam edeceğiz. <clears throat> Öncelikle su biliyorsunuz ki hem asit hem baz gibi davranabilen iyi bir çözücüdür sevgili gençler. Suyun su içerisinde çözülmesinden bahsedeceğiz. Su su içerisinde çözünürken hidronyum, yani az önce de belirtmiştim zaten, hidrojen demek, yine tekrar söyleyeyim. Artı OH iyonlarını veriyor. İşte bu şekilde iyonlaşmasına sevgili gençler biz ne diyeceğiz? Suyun otoiyonizasyonu, yani aslında şunu diyoruz. Suyun kendi kendine iyonlaşması anlamına gelmektedir. Şimdi sevgili gençler, <clears throat> suyun iyonlaşması endotermiktir diyoruz. Neden endotermiktir? Hemen yine kafanıza soru işareti kalmasın diye. Şimdi hatırlarsanız şöyle katı, sıvı, işte suda, gaz şeklinde gidiyoruz ya. Biz şu şekilde giderken arkadaşlar ne yapıyoruz? Isı alıyoruz değil mi? Şu an bak sıvıdan nereye gidiyorum? Suda. Yani ısı aldım. Isı almak demek nedir sevgili gençler? Endotermiktir. Şimdi sıcaklık arttıkça su ne olacak? Daha fazla iyonlaşacaktır ve sakın unutmayın, ben bütün K'lar için tabii K hız sabiti haricinde şunu dedim size. Bütün K'lar neye bağlıydı? Sıcaklığa. Ama tekrar bakın altını çiziyorum. Biz hani hız sabitinde işlemiştik ya tepkime hızında. K hız sabiti hariç sevgili gençler. K hız sabitine ne demiştim ben? TSK demiştim. <clears throat> Yani temas yüzeyi, yani sıcaklık, yani katalizör. Eski bilgilerimizi hatırlatmak adına onu da şöyle bir not olarak şurada belirtelim. Ama onun dışındaki K denge olsun, KÇÇ olsun, K su olsun, K asit, K baz velhasıl hepsi neye bağlı olacaktır? Sıcaklığa bağlı olacaktır. Ve diyeceğiz ki sevgili gençler, <clears throat> sıcaklık arttıkça o zaman endo olduğu için K su değeri de artacaktır şeklinde ifade edeceğiz. Diyeceğiz ki arkadaşlar, suyun iyonlaşmasına ait denge bağıntısını yazacak olursak eğer, suyun iyonlaşmasına ait denge bağıntısını da yazacak olursak arkadaşlar, şimdi hatırlayacaksınız ben denge bağıntısını anlatırken size şöyle söyledim. Dedim ki sevgili gençler, lütfen formül ezberlememeye özen gösterelim. Tabii ki hani formüller vardır, ezberleyeceğimiz çoğu şey vardır ama hani formül ezberlerken dahi mantığını öğrenirsek bir şeyleri daha iyi algılarız demiştim.
Dengede şunu demiştim sevgili gençler. Dedim ki şöyle aklınızda tutun dedim. Yürüyen merdiven örneğini vermiştim. Biliyorsunuz ki hem aşağı doğru hem yukarı doğru şu şekilde bir mekanizma vardır değil mi? Yani bu tarafa doğru da gidiyor, bu tarafa da doğru gidiyor. İşte denge dediğimiz olay da o şekildedir arkadaşlar. Hem ürünler yönüne gidiyor hem de girenler yönüne gidiyor. Dolayısıyla iki tarafta da olduğu için biz formül yazarken ne diye yazıyorduk K dengeyi? Ürün bölü giren şeklinde yazıyorduk. Bu da yine bir denge bağıntısı olduğu için arkadaşlar ne diyeceğim? Ürün bölü giren. Ama orada da size şunu söylemiştim. Katı ve sıvıları ne yapmıyorduk? Almıyorduk sevgili gençler. Sadece kimi alıyordum? Gazlar ve sulu çözeltileri alıyordum. O yüzden ben burada K suyu alırken <clears throat> hidronyum çarpı hidroksit dedim. Tabii ki şurayı almamın nedeni sıvı olduğu için sevgili gençler. Devam edelim. <clears throat> Bakın.